Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Çekişme.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. <laughs> Saklanacak başka yer bulamadın mı Mete? Aa!
Sobe!
Aa, ama nasıl yani?
Çok mu hızlıyım acaba?
Aa! Aa! Sobe! <laughs> Hmm.
Bahar ve İbrahim hedef tahtasının arkasında. Yusuf ve Çağrı da direğin ucunda. Herkes bulundu. Mutlu son. Türkiye Şampiyonası'nın bitmesine iki müsabaka kaldı ve siz saklambaç mı oynuyorsunuz?
Sakin ol Ali, sakin ol. Beş puan öndeyiz. Sence onlarda kaybedecek göz var mı?
Of. Anlamıyorsunuz. Rakiplerimiz çok güçlü. Hasan, hanginiz Hasan kadar hırslısınız? Mesela Zeynep, hayatımda tanıdığım en azimli ve gayretli insan. Asla vazgeçmiyor. Hanginiz onun gibisiniz?
Türkiye Şampiyonası'na katılacağımız zaman ne konuştuğumuzu hatırlıyor musunuz? Eskisinden daha güçlü, daha çalışkan, daha yenilmez bir takım olacağız.
Kesinlikle.
Evet, en iyisi biz olacağız.
Bakışlarındaki kararlılığı, azmi ve inancı çok iyi hatırlıyorum. O zaman hepsi bizimle birlikteydi. Şimdi başka okuldalar ama aynı şekilde düşündüklerine eminim. Bir an bile vazgeçmeyecekler. Şampiyonluğu istiyorsak biz de vazgeçmemeliyiz. Şimdi söyleyin bakalım. Kimler şampiyonluğu istiyor?
Bu şampiyonluk bizim olacak.
Bu şampiyonluk bizim olacak arkadaşlar. Koca Yusuf Spor Okulu beş puan önümüzde. Kaldı iki müsabaka.
yüz metre ve bayrak finali.
Evet. O halde bugünkü yüz metre finalini kazanmamız şart. İki müsabakayı da kazanırsak şampiyonuz.
Birini kaybedersek? Yetmeyecek.
Hı hı. Bu yavaşlıkla yarışı kazanamazsınız. Hadi.
Hı. Yavaş değiliz ki.
Yavaşsınız. Hepimiz yavaşız.
Ay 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 ay.
Size söylemiştim.
Rakiplerimiz öne geçiyor. Şampiyonluk elden gidiyor gibi düşün Alperen. Hadi.
Sözünü geri al.
Neden alacakmışım?
İşte böyle. Rüzgar gibi.
Evet.
Alperen, Alperen, Alperen.
Ali, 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 Ali.
Evet, evet.
Bakalım kendisi ne kadar hızlı olacak.
Halil, Halil, Halil.
Tribünler coşkulu, biz coşkuluyuz.
Sporcular hazır, biz hazırız. yüz metre finali az sonra başlıyor. Sence kim kazanacak Mete?
Ee, hepsi çok iyi sporcular. Bir kere önce bunu bir itiraf edelim. Spikerlik kariyerim boyunca öğrendiğim bir şey varsa o da...
Ha?
Şimdi... Evet, ne diyordum? Heh. Sadece hızlı olan değil, zihinsel olarak iyi hazırlananlar finalde kazanabilir diyecektim. Hasan'dan başarılı bir çıkış. Halil geride kaldı.
Alperen, Ali ve Hasan arasında birincilik mücadelesi.
Hasan yine çok hızlı. Hasan öne geçiyor. Hasan, Hasan! iki yüz metreden sonra yüz metrenin de şampiyonu Hasan oluyor. Hasan şampiyonluklara doymuyor.
Tebrikler Hasan.
Teşekkür ederim.
Size söylemiştim. Tamamıyla şampiyonluğa odaklanmış durumdalar. Çünkü içlerinde Hasan, Zeynep, Sevde ve Hakan var. Sevde geçen yıl bayrak yarışında en hızlı parkur zamanını yapmıştı. Hasan son iki yarışta bizi yendi. Diğerlerini biliyorsunuz.
Halit Çambel'le eşit puandayız. Şampiyonluk bayrak yarışına kaldı. Bütün yük dört kişinin omzunda.
Hayır, bu yük hepimizde. Eğer kendimize takım diyorsak takım olacağız. Müsabakası biten kenara geçmeyecek. Yükü tüm takım sırtlanmalı. Kazanmamız buna bağlı. Resmen Türkiye şampiyonasına katılamayacağız.
Neden böyle oldu ki?
Ben söyleyeyim. Takım olamadınız. Mesela turnuva öncesinde ve yarı finalde Sevde'ye yüklendiniz. Ona moral vermeniz gerekirken tam tersini yaptınız. Üstelik kendi eksikliklerinizi kapatmaya çalışmadınız. Bugüne kadar turnuvayı önde götürdüğünüz için rehavete kapıldınız. Şampiyonluğu hafife aldınız. Ama hocam... Üstelik Sevde bugün kendi takımında en hızlı parkur zamanını yapan koşucu oldu. İçinde sizin de olduğunuz takımda.
Ve ben koca Yusuf'un bir kere daha kaybetmesini istemiyorum. Bayrak yarışına herkes aklıyla, bedeniyle ve tüm inancıyla gelsin. Ya kazanacağız, ya kazanacağız.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.